Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomda sizlerle rölyef tablo yapımının başlangıcını göstermiştim. Hangi malzemeler kullanıldığını. Şu an malzemelerimizi aldık ve kesim aşamasını göstermek istiyorum. Kesim aşamasında elimizde 12 adet kağıdımız vardı. Kesmek için daha önce gösterdiğim kretuar bıçağımız var. Bununla detaylandıracağım. Eğer elinizde bir kesme tahtası varsa kolaylık olur. Fakat bu yoksa normal ahşap veya plastik mutfakta kullandığımız temiz tahtalardan da kullanabilirsiniz. Bu kolaylık sağlıyor. Kesimde dikkat etmemiz gereken noktalar tabii ki bunların nerelerden kesileceği, onların detaylarını da anlatacağım ve kesim aşamasını nasıl yapacağımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu kağıdı keserken ve bıçağı kullanırken 45 derecelik eğimin olması çok önemli. Yani yapacağımız hareketler bu yüzden ne içeriye kaçacak ne dışarıya kaçacak. Çünkü daha önce size de söylediğim gibi bir aldığımız 12 adet kağıttan bir içe doğru inen bir de dışa doğru yükselen iki tablo yapacağız. O yüzden ne içini ne de dışını zarar vermek istemiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Ben şuradan kesmek istiyorum. Daha sonra nerelerin kesildiğini size detaylı olarak aktaracağım. Dış kısmını değil, önce iç kısmından göstereyim size. Şu çizgi hizasından 45 derecelik eğimle bakın bütün her tarafını geçecek şekilde dikkatli hareketlerle bu şekilde kesim yapıyoruz. Tamamen çıkmasa da elimizle böyle yaptığımızda ayrılmış olduğunu göreceksiniz. Tekrar istediğiniz yöne doğru çevirip rahat hareket etmenizi sağlayabilirsiniz. Bu kısımların, şimdi ben yuvarlak kısımları almak istemiyorum. Onu daha öncekinde almıştım. Bazı tabakaları üst üste koyarken iki kat kesiyorum. Bazı yerleri tek kat kesiyorum. Bakın bu şekilde her detayına tek tek ince kısımları daha az girinti çıkıntı yaparak diğer kısımları seri bir şekilde kesimini yapıyoruz. Evet, biraz zormuş gibi görünüyor fakat yapması çok keyifli, zevkli ve ortaya çıkan tabloyu gördükten sonra emeğinizin karşılığını aldığınızı göreceksiniz. Umarım detaylı görünüyordur bıçak hareketlerim. Bu bıçak oldukça keskin, ucu sivri bir bıçak. Tüm hatlara çok rahatlıkla girip çıkabiliyor. Bakın ince detaylarımız var. Oraları bile çok rahatlıkla kesilebiliyor bu bıçakla. Kalem tutar gibi tutuyoruz arkadaşlar.
Kesim aşaması bu işin biraz en zor kısmı diyebilirim size. Kesim aşamasını hallettikten sonraki kısımlar daha zevkli hale geliyor. Çünkü tek tek yani bu detaylandırmalar biraz insanı sıkabilir. Şimdi gösteriyorum size. Bakın ben bir seri yer kestim. Nasıl güzel çıktığını. Çıkmayan yer varsa bıçağın ucuyla değmemiştir. Oraları zarar vermeden tekrardan şöyle ince bir şekilde kestiğinizde çok rahatlıkla çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu tabakayı bu şekilde çıkarttığımızda elimizde bu kısım kalıyor. Ben şimdi diğer kestiğim kısımları size göstereceğim. Öncelikle tablomuzu yaparken en alt kısmı kalıyor. Bir üst tabakayı bu şekilde. Şimdi kestiğim kısım da bunun aynısı. İlk sıradan yani. Bu kısmı kesmiş olduk. Gördüğünüz gibi üst üste koyduğumda kabartma görüntüsünü vermek istiyorum. Bir diğer sıra bunun bir eksiği. Yani Esmaül Hüsna'nın isimlerinin ilk sırasını kestikten sonraki kesim aşamasını 1, 2, 3, 4, 5 tane kesiyoruz. Bu 6 adetti. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En üst hizasını çıkarttıktan sonra bir kat kesiyoruz. Ve bu aşamaları tek tek yapıyoruz. Bakın burada bu sefer 5'ti. 1, 2, 3, 4 kısmını kestik. Ama lalelerimizi aldık. Bir sonrakinde 3 tanesini kestik. Tekrar laleleri aldık. Bunda laleleri almamıştık. Şimdi bir diğerinde 2 tane kestik. Bakın arkadaşlar. Bir diğerinde bir tane kestik. Bir diğerinde en üst tabakayı kestik. Bunu yerleştirme aşamasında bu şekilde aralarını dolgu yaparaktan yerleştiriyoruz. Arkadaşlar az önce sizlerle kesim yaptığım kağıtları gösterdim. Bir sonraki aşamamız bunların kenarlarının çizilmesi aşaması. Şimdi burayı göstereceğim. Bunun için hiç kullanmadığımız ÜST bir kağıdı ben seriyorum. Bu uygulama benim daha çok hoşuma gidiyor. Ve kenarlarından ahşap, tahta kalemi, kahverengi tahta kalemi ile ahşap görüntüsü veriyoruz. Bakın kenarlarını bu şekilde yaparsanız çok rahatlıkla çizilmiş oluyor. Bu görüntüyle kenarlarındaki beyaz kağıt görüntüsü gidiyor, ahşap görüntüsü gelip boyutlanmış oluyor. Olmayan yerlerle isterseniz bu şekilde de rahat çizerseniz bu şekilde de boyayabilirsiniz. Fakat benim için sizlere tavsiye edeceğim en kolayı bu şekilde her tarafını çizmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en ince detaylara kadar bu kalemi Bu şekilde çizip kenarlarını kahverengi kağıt görüntüsünü giderip kahverengi ahşap görüntüsü vermeye çalışıyorum. Bu aşamayı da bitirdikten sonra bunu tabii ki bütün kağıtlarımıza uyguluyoruz. Bütün kesim yaptığımız bütün kenarlarda bunu uygulamamız gerekiyor. Şimdiki aşamada bakın arkadaşlar, bu kağıtlar üst üste geldiğinde tekrar boyut ve şey kazanması için cımbızımızı kullanıyoruz. Cımbızlama aşaması biraz titizlik isteyen bir iş. Bakın en ince ayrıntılardan başlayıp küçük küçük kırtlatmalar yapıyoruz. Bakın böyle bunların içe doğru kıvırma işlemlerini yapıyoruz. Detaylı görünüyordur umarım. Bütün her yerine bu şekilde cımbızla, yani eliniz nasıl rahat gidiyorsa küçük parçalar halinde tutup tutup aşağı eğme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvrılmış ve birazcık daha boyut kazanmış oluyor. Kesinlikle buna çok dikkat etmeyen kişiler var. Gene tablo olur. Fakat en mükemmelini, en güzelini yapmak istiyorsanız bu detaylara dikkat etmeniz kesinlikle çok iyi olur. Tavsiye de ederim. Gördüğünüz gibi bütün bu hatların ince ince bu cımbızla geçiyoruz arkadaşlar. Bu aşamada insanı biraz oyalayıcı bir aşama. Fakat dediğim gibi güzel şeylere ulaşmak çok kolay olmadığı için ortaya en güzelini çıkartmak istiyorsak bu zahmete katlanacağız. Bu aşamayı da size detaylarıyla gösterdikten sonraki kısım gördüğünüz gibi büküldü ve kıvrılmış kısımlar. Bir diğer aşamamız ütüleme aşaması. Yumuşak bir yastık olabilir, koltuk üstü olabilir, üzeri elyaf kaplı sandalye olabilir. Nasıl rahat edecekseniz. Şimdi bu kullandığımız ütüler boyutları farklı, ince kısımları küçük uçlarla, daha kalın büyük kısımları büyük uçlarla bu şekilde çökertme işlemi yapıyoruz. Yani ütüleme dediğimiz işlem. Bakın bununla, yani en detay kısma girmek isterseniz bu şekilde bu kağıdımızın gene düz görüntüsünü bombeli hale getirmek için bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Gene bunu bütün kağıtlarımıza uyguluyoruz. Yani kağıdımız esneklik kazanıyor, boyut kazanıyor. Cımbızlama aşamasını yaptıktan sonra şimdi göstereceğim ben bunun farkını size nasıl olduğunu, ütünün farkını. Bakın gördünüz mü? Yaptığım kısımlar kalkıyor. Bu kısmı da ütüleme kısmı diyoruz.
Detaylara çok girmedim ama şöyle onu da göstereyim. Bunların da içlerinin yuvarlatılması için şu kısımlara çok uçlarına gitmeden orta kısımlarından bombe verecek şekilde bakın ütülemenin farkı arkadaşlar. Bu şekilde ütüledikten sonra kağıdımız bu hale geliyor. Evet, bir diğer videomuzda yerleştirme aşamasına geçiyoruz. Şimdi